Değerli misafirler, hoş geldiniz. Ben Oğuz Savaş, szutest Anonim Şirketi'nde Genel Müdür Yardımcısı olarak çalışıyorum. Ayrıca szutest'in bir kolu olan szutest GmbH firmasında da bir onaylanmış kuruluş olan szutest GmbH firmasında da onaylanmış kuruluş sorumlusuyum. Biz bu anlamda Almanya'dan yetki almış Türk menşeli bir kuruluşuz ve çoğunlukla da şu anda Türk üreticilerimize bu anlamda hizmet veriyoruz. Onaylanmış kuruluşlar olarak biz işin regülasyon tarafında bulunuyoruz. Ben de şunu biliyoruz ki regülasyonlar tıbbi cihazlarda hayati bir öneme sahip. Ben de bu hayati öneme sahip konunun daha iyi yönetilmesi için biraz konuşmamı işin stratejileri tarafına yoğunlaştıracağım ve biraz felsefesinden aslında bahsedeceğim. Fazla slaytım yok, sadece bir slaytta sizleri de yormamak adına konuyu özetlemeye çalışacağım. Şimdi ilk başta regülasyonlarda buraya nasıl geldik bunu bir anlamamız lazım. Yaklaşık 20 yıllık bir geçmişe gidersek MDD'nin de eski zamanlarında baktığımız zaman şirketlerde kalite işleri daha çok sekreteryaya atanmış. Patronun olup bitenden haberi yok. Onaylanmış kuruluşların fiyatları ucuz, yaptıkları denetimler görece güçsüz. Teknik dosya dediğimiz dokümanlar 3-5 tane toplama broşürden oluşuyor. Bugün belki de dayanağını klinik araştırma oluşturan klinik değerlendirme, yüzlerce sayfalık klinik değerlendirme dokümanı o zamanlarda 5-10 tane doktor referans yazısıydı. Ve Avrupa aslında o zamana kadar regülasyonlarda önde giden Avrupa artık geride kaldığını anlamaya başladı. Ve 2014 yılından itibaren de onaylanmış kuruluşlara yaptığı denetimlerle aslında taleplerini sektöre iletti. Fakat bu taleplerin için kanuni bir bağlayıcılığı yoktu. Kanuni tarafı eksik kalıyordu ve bu yüzden MDR yazıldı. Dolayısıyla MDR'ın bir problemden ve değişiklikten doğduğunu anlamak bizim stratejimizi belirlemek açısından önemli. Peki kanun yapıcı burada ne mesaj vermeye çalışıyor diye bakacak olursak aslında MDR'la birlikte tıbbi cihazları artık daha iyi izleyeceğini, bu noktadaki kabiliyetini dinç tutacağı mesajını bize veriyor ve eskiden sistemin kendi kendine nasıl zarar verdiğini gördüğünü ve bunun bir daha olmasına izin vermeyeceği mesajını alıyoruz biz kanun yapıcılardan. Evet, peki şunu söyleyerek devam edelim. Bizce artık buradan geriye dönüş olur mu? Ve şununla başlayalım. Artık MDR yeni mi? Yani 2017 yılında biliyorsunuz yayınlanan bir yönetmelik. İlk yıllarında bir efsane olarak doğdu.
İşte eğitimler alıyoruz, belki de onlarca eğitimler aldık, sunumlar dinledik, anlamış gibi oluyoruz. Kolay gibi görünüyor ama bakıyoruz ki aslında anlamamışız. Temel nedeni aslında kendimizi işin yüzeysel kısmında konumlandırmamız. Bir regülasyonu anlamak çok yoğun bir tecrübe ve deneyim ister. Bütün neden sonuç ilişkilerini kurabilmelisiniz ki onunla ilgili yorum yapabilin. Nitekim MDD 93 yılında yayınlanmıştı. Biz 2017 yılında hala tartışıyorduk burada ne demek istiyor diye. MDR'da da nitekim biliyorsunuz bütün cihazlara klinik araştırma yapılacakmış diye başladık. Şimdi geldiğimiz noktada bugün hala belki de yanlış yorumladığımız konular var. Ama bu değişimin biraz doğasında var. Ve dolayısıyla ben bunu biraz normal karşılıyorum. Şimdi kanun yapıcı, onaylanmış kuruluş, üretici ve danışmanı aslında bu sistemin parçaları olarak görebiliriz. Bunlar keskin kenarlar oluşturmadan birbirleriyle akıcı bir devir daim içinde olmalı. Eğer biz keskin kenarlarımızı bilemezsek ve hatta ve hatta daha keskin hale getirmeye çalışırsak bu akıcılık bozulur ve sistem kendi kendine zarar vermeye çalışır. Peki şu anda sormamız gereken bir soru var. Biz keskin kenarlarımızı biliyor muyuz? Yoksa onları yumuşatma döneminde miyiz? Eğer keskin kenarlarımızı daha da bilerek devam edersek belki de MDD'nin başına gelenler MDR'ın da başına gelebilir. Ve şunu hatırlayalım, MDD'den hiç kimse mutlu değildi. Ne otorite, ne onaylanmış kuruluş, ne üretici, ne de danışman. Dolayısıyla kimse buralara geri dönmek istemiyor diye sorulabilir. Ve şu soru sorulabilir, bu sistem neden devam etsin? Benim için cevabı çok net. Benim için bu onlarca üye ülkenin getirdiği yüzlerce yıllık kadim kültürle donanmış otorite demek. Onlarca onaylanmış kuruluşta çalışan binlerce uzman demek. Katma değer sağlayan üretici demek ve yolları aydınlatan danışmanlar demek. Dolayısıyla bu sistem bence devam etmeli. Şimdi şu soruyu sormuştuk. Buradan geriye dönüş olur mu? Eğer buradan geriye dönüş arttırılmış gerekliliklerden vazgeçmekse bence geriye dönüş olmaz. Çünkü bu arttırılmış gereklilik Avrupa'nın değil, aslında çağın gerekliliği. Yani dijitalizasyonun geliştiği, yüksek verilerin oluştuğu, bunları işleme kabiliyetinin olduğu, barkodların, izlenebilirlik sistemlerinin arttığı bir dünyada bunu bir çağın gerekliliği olarak yorumlamanın ben daha doğru olduğunu düşünüyorum. Bildiğiniz üzere belki haberi olan vardır ama Avrupa Komisyonu yakın zamanda bir önergeyi kabul etti. Bu önergenin içinde bir dizi reform çağrıları vardı. Bunların kanunlaşması için 6 aylık bir süre tanımladı. <clears throat> Ama şunu da belirtmem lazım ki her yazılacak yeni kural içinde kendi içinde bir geçiş süreci tanımlanması gerektiğini de bu öneride belirtti. Şimdi 6 ayda bir kanun revizyonu yapılabilir mi? Bunu bilmiyorum. Ama şuna eminim ki bu kanun revizyonu 2028 yılında bitecek MDR geçiş sürecinin ikinci bir uzatması değil. Bunun böyle anlaşılmasının hayati sonuçları olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla endüstriye de burada bir mesaj vermek istiyorum. Şimdi çünkü yani bütün onaylanmış kuruluşlar olarak biz görüyoruz ki MDR'a geçişte özellikle teknik dosyaların teslimi için beyan edilen sürelerin artık endüstride aşılmaya başladığını, buralarda yumuşamalar görüyoruz. Dolayısıyla bu mesajı net olarak vermek istiyorum. Tabii bu çağrıda, bu reform çağrılarında onaylanmış kuruluşlar olarak da bizim üstümüze düşen bazı dersler var. Her aktörün olduğu gibi. Bizlerin birinin gereklilik olarak sunduğu bir şeyi diğeri gerekli değil diyorsa burada bir problem vardır ve bizler onaylanmış kuruluşlar olarak bu problemleri hızla çözüp harmonize olmalıyız. Evet, her değişiklikten sonra ümitsizliğin yoğun olduğu, geriye dönüş çağrılarının ayyuka çıktığı, vazgeçiş çağrılarının olduğu bir dönem olur. Bu dönem ben biraz bu dönemi yaşadığımız bu dönemi buna benzetiyorum. Bu dönemde aslında çok da altı dolu olmayan tavsiyeler gelir. Değişim yöneticileri potansiyel olarak zorlanır. Kendilerini yalnız ve güçsüz hissederler. Ama bence bu dönemde dirayetli olma, kararların arkasında durma dönemi, hepimize düşen keskin kenarlarımızı azaltmak ve değerlerimize sahip çıkmak. Çünkü bu uygulamaların ve değerlerin yüzlerce, binlerce yıllık bir geçmişi var ve regülasyonlar söz konusu olduğunda bu sosyokültürel faktörlerden izole ederek konuyu sadece iki ülkenin karşılaştırmasına indirgeyemeyiz diye düşünüyorum. Şimdi uygunluk değerlendirmeden bahsedildi, konuşmacılarımız da bahsetti. Hani stratejiyi derinleştirirken bunu anlamak çok önemli. Uygunluk değerlendirmenin ana felsefesi biliyorsunuz üreticinin sorumlu olduğu bir felsefedir. Ama şunu da belirtmek lazım ki MDR onaylanmış kuruluşları artık daha fazla sorumlu tutuyor. Yani bu sözlerden şu anlaşılmasın, onaylanmış kuruluş sorumlu değil ama strateji belirlenirken uygunluk değerlendirmenin ana sorumlusunun üretici olduğunu bilmek çok önemli. Şimdi stratejiyi derinleştirirken biraz da iç yapılanmaya, şirketlerdeki, üreticilerdeki iç yapılanmadan bahsedelim. Burada en önemlisi patronun yani liderin bakış açısı. Lider bunu bir kağıt işi olarak da görebilir. O da sertifika, bu da sertifika, herhangi birisi olsun diye de görebilir ya da kalite kültürünü özümsemiş olabilir. Bunlardan hangisini seçeceği aslında çok büyük bir fark yaratacaktır ve yaratmaktadır.
Şimdi bizler de tıbbi cihaz ekosisteminde olan insanlar olarak aslında şanslıyız. Çünkü bizim kanunlarımızın lideri TİTCK tıbbi cihazın içinden geliyor. Ve aslında bir firmadaki kalite vizyonuna sahip patronla, liderle benzeşiyor. Onlar da bu anlamda Avrupa içinde fark yaratıyorlar. Evet, liderlikten bahsettikten sonra şimdi kalitenin ya da regülasyonların firma içinde bir direnç noktası olduğunu da bilmek lazım. Genelde bu direnç noktaları konfor bozucu etkilerinden dolayı oluşur ve burada lider kaliteye destek vermezse kaliteci giderek yalnızlaşır. Kendi başına doküman üreten, başkalarının yerine dokümanları hazırlayarak denetimden denetime hazırlık yapan bir yapıya dönüşür ve sistem kurulamaz. Dolayısıyla liderler kaliteciyi bu anlamda desteklemelidir. Kaliteci istihdamı ise artık tıbbi cihaz üreticileri için kaçınılmazdır. İşinden anlayan ve özellikle liderden aldığı destekle firma içinde gerekli penetrasyonu oluşturabilecek karakterde, nitelikte insanlar kalitede istihdam edilmelidir. Kalite aslında birçok disiplini içine alan bir birimdir. Dolayısıyla kalite tek başına doküman hazırlayan bir yapı olarak da görülmemelidir. Mutlaka MDR'la ilgili, yani regülasyon uyumluluğuyla ilgili konular şirket içerisinde tasarım departmanlarının ya da diğer departmanların da işbirliği içerisinde olduğu bir yapı olmalıdır. Şimdi departman dediğimiz zaman bazen şöyle anlaşılabilir. Ya biz zaten 5 kişiyiz, her birimiz birer ikişer departman mı olacağız? Ama burada departman algısına ben bir proses algısı oluşturmak için üstünde duruyorum. Ya kişi sayısından bağımsız. Şimdi tıbbi cihaz üreticileri de üretim, kalite, regülasyon, klinik, satış sonrası gözetim gibi temel bilişsel ayrılıkları kendi içinde yapmalılar. Bunu yapıldığı zaman mesela şu an günümüzde birçok tıbbi cihaz üreticisinde satış sonrası gözetim algısının biz olmadığını görüyoruz. Bu daha çok kalitenin kendi içinde hazırladığı bir dokümantasyon gibi ama global bir yapıya gittiğinizde satış sonrası gözetim departmanları var. Şimdi tamam bizde yeterli sayı olmayabilir ama eğer kafamızda bu bilişsel ayrımları yapabilirsek o zaman daha derin sonuçlar üretebiliyoruz. Bunu da görüyoruz. Yani bazen her konu sadece kaynak değil. 3-5 kişi almamıza gerek yok. Bilişsel bir farkındalık bile çok büyük bir farklılık yaratıyor. Tabii kaliteci de sonuçta bir insan, her konudan anlamayabilir ve bu noktada mutlaka liderlerin onları teknik olarak desteklemesi gerekir. İşin bir de danışman tarafı var. Danışmanlara gelince de mutlaka danışmanların tıbbi cihaz sektöründe tecrübeli ve ürünümüzden anlayan kişiler olması lazım.
Danışman denince daha çok bizde doküman yapan kişi olarak algılanıyor ve hatta bazen bazı durumlarda belgeyi alıp getiren bir kurum gibi algılanıyor. Aslında danışman bizim içimizde kendi adımıza özümsememiz gereken konuları bize anlatan bir eğitim kurumu gibi olmalı. Bu felsefe, eğer ben parasını verdim, dokümanları bir de ben mi hazırlayacağım felsefesiyle gidersek burada da iyi bir sonuç çıkaramayız diye düşünüyorum. Tabii ki danışmanlar da süper kahraman değiller. Onlarda da hem elektromanyetik uyumluluk bilsin, hem biyouyumluluk bilsin, hem klinik yorum yapabilsin. Bu da sürdürülebilir bir şey değil. Bu noktada danışmanlar varsa kendi içindeki kaynakları güçlendirmeli, yoksa da firmalardan bu konuda mutlaka destek talep etmeli. Şimdi biz bazen görüyoruz, dosya hazırlanırken bir konuda eğer bir uzman varsa içerisinde bir gerekçelendirme yapılabilecekken danışmanda bu bilgi olmadığı için nerede ya da nerede ne test yaptırılacak gibi konuya yaklaştığı için aslında bir uzmanın gerekçelendirebileceği bir konuya gereksiz yere belki de para harcatıldığını da görebiliyoruz. Bu anlamda birçok üreticinin etrafında hekimler, hemşireler, biyomedikal uzmanları, akademisyenler var. Sadece bilişsel bir yine farkındalıkla onları devreye alabiliriz diye düşünüyorum. Aslında birçok kaynağımız Türk insanı olarak kaynağımız ve potansiyelimiz var. Evet, onaylanmış kuruluş seçerken de yine konusunda uzman ve etkin iletişim kurabildiğimiz onaylanmış kuruluşlar seçmeliyiz. Şimdi birçok serbest piyasada bilinir. Patronların aslında kendini rahat ve güçlü hissettiği ilk anda yapmak istedikleri şeylerden biri iyi bir mali denetim firmasından hizmet almaktır. Aslında bunu ne güdüler? Risklerden kendini uzaklaştırmak ister patron. Şimdi bizim işimizde de artık patron kaleye geçmeyi bence bırakması gerekiyor. Artık o da iyi bir denetim firmasından hizmet alarak kendini risklerden uzaklaştırmaya çalışmalı diye düşünüyoruz. Bazı durumlarda aslında firmanın bir problemden haberdar olduğunu ama bunu görmeyecek bir onaylanmış kuruluş arayışı içerisinde olduğunu gözlemliyoruz. Ama işin içine girip biraz detaya indiğimizde aslında onu çözebilmek için yeterli kaynağın olduğunu da görüyoruz. Aslında belki de yapması gereken sadece bir kabullenme. Dolayısıyla defansif bir pozisyon artık bırakılmalı diye düşünüyorum. Bizim çok şeyi yapabilecek bir kapasitemiz Türk insanı olarak var. Son olarak süreyi de fazla uzatmadan şunu söylemem lazım. Artık değişen çağ ile birlikte MDR gibi kompleks bir yapıyı kalite içerisinde yönetmenin zorlaştığını görüyoruz. Bu noktada kalitede dijitalleşmeyi de ben firmalara tavsiye ediyorum. Biz az kişi çalışıyoruz diye bakmadan bu kompleks yapıyı yönetebilmek için Bence dijital çözümler artık araştırılmaya başlanmalı diye düşünüyorum ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.